Koş, yeni balık aldım sana. Koş. Aa, kaç tane balık var kızım burada?
Tutma bilmiyorum.
Düzgün tut. Kaç tane balık var kızım orada?
Ev.
Üç tane balık var. Onlar nereye koyacağız?
Buraya.
Akvaryuma. Tamam, birazdan akvaryuma koyalım, tamam mı?
Koya. Basma yapıyor. Göster.
Şimdi ne yapacağız kızım biz?
Yapıştıracağız bunu.
Nereye yapıştıracağız?
Buraya.
Balıkların akvaryumunun arkasına, değil mi?
Hı hı.
Yeni aldığımız balıkları da koyduk içine. Hangisini yeni aldık kızım balıkların? Bak hangisini göster bakalım.
Bunu.
Başka? Evet, onu. Bir de siyah.
Hı, siyah.
Bir de bunu yeni aldık. Başlayalım mı?
Bu ne?
Bu metre kızım.
Neden?
İhtiyacımız olan şeyler ne? Bir tane metre.
Hı hı.
Akvaryumu bu şekilde ölçeceğiz. Kağıdı da ona göre keseceğiz, değil mi?
Hı hı.
Bir tane metre ihtiyacımız var. Bir tane banda ihtiyacımız var yapıştırmak için.
Evet.
Kesmek için de makasa ihtiyacımız var. Değil mi? Şimdi başlayalım. Önce akvaryumun kapağını çıkaralım.
Bunu dursun neresi?
O dursun kızım. Hı hı. Şimdi ben bunu kaldıracağım kızım, tamam mı? Bu kağıdı önce bir şöyle katlayalım. Zarar görmesin.
Kimse bunu almayacak. Buraya koy. Kimse almasın.
Hı hı. Kimse almasın. Ben şimdi bu akvaryumu yukarı kaldıracağım kızım. Hı hı, sen bu yeşili aşağı çıkar, tamam mı?
Okuyor mu? Tamam.
bir, iki, üç. Yeşili çıkar kızım. Gülüm bir yardımcı olur musun bana? Annen gelsin o çıkarsın. Sen anlamadın çünkü yapman gerekeni. Annen yardımcı olsun mu bize?
Olacak.
Anneciğim bize yardımcı olur musun de. Söyle. Gülüm şimdi ben bunu yukarı kaldıracağım. Sen alttaki yeşili çekince çıkar, tamam mı? Yapıştırırken şey olmaz. Hı. Tamam.
Böyle kaldı.
Evet, böyle kalacak. Kağıdı yapıştırırken düzgün yapıştıralım diye. Anladın mı kızım?
Evet.
Ver gülüm onu.
Benim bir tane. Bak. Elime eşeğimdi bak.
Aa. Kim ısırmadı ellerini?
Bunu.
Onlar mı ısırmadı?
Bak gitti.
Gel kızım bu tarafa gel biraz. Hı.
O kadar yeter mi?
Yeter kızım. Şimdi bunu çevirelim.
Arkamı gelmişsin.
Hı hı.
Bu, bu da bu benim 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 çok sakın bunu almayın, mı?
Kızım şimdi bu taraf mı gözüksün yoksa bu taraf mı? Hangi taraf?
Bu da yok.
Bu taraf mı? Tamam. Şimdi o zaman ölçelim kızım. Metremiz nerede?
Bu neymiş bu da.
Buradan mı? Teşekkür ederim.
Bu, bu da yok.
Hı hı. Kaç, ne kadar?
Bir.
otuz beş santim keseceğiz bundan. Yüksekliği yirmi beş santim.
Böyle geçeceğiz.
Şimdi kızım önce boyunu keselim.
Hı hı.
Ya da direkt şu şekil yapsak böyle de kötü durur değil mi?
Kötü mü?
Hı hı.
Neden?
Çünkü Buğlem seni çok seviyoruz.
Hı hı.
Bunu bakıyorum bak.
Ayağını çek kızım biraz. otuz beş değil de biz otuz altı keselim. Bak. İçindeki bu yaprak var ya kızım şurası. Bunun hizasından böyle keseceğiz, tamam mı?
Evet. Ay tek.
Tamam mı fıstıkım?
Tamam. Böyle yapacağız. Sakın burada mısın kimse?
Hı hı.
Kimse.
Bak doğru yapmış mıyız? Evet. Bak tam buradan.
Burada mı? Neden?
Neden mi?
Hı hı.
Kaplumbağa dedem.
Bundan neden?
Kaplumbağa dedem kızım.
Hı? Kimse burada mısın sakın?
Evet, kimse almasın bunu.
Böyle yap. Almış.
Kimse almasın bunu sakın.
Tamam.
Şöyle tutar mısın kızım?
Hı hı.
Buradan tut. Bırakma, tamam mı?
Hı.
Hı? Çek kızım kendine doğru. Havaya kaldır.
Şey.
Yukarı kaldır. Hı? Ben de keseyim, tamam mı?
Neden görüşüyorsun?
Çünkü fazla bu.
Başımı, elime,
Elini çek kızım. Bırak elini.
oldu mu?
Bakacağız oldu mu?
Oldu.
Bu fazla.
Bu, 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 benim, benim bu benim.
Tamam, hepsi senin. Akvaryum da senin. Balıklar da senin kızım.
Hepsi bütün.
Bak oldu, gördün mü?
Bunu da yapayım.
Hı hı.
Bunu da yapayım.
Hayır, onu yapmayacağız kızım.
Yaptım.
Bu kenarda dursun. Bu fazla.
Bu, bu benimki.
Şimdi bunu bu şekilde yapıştıracağız. Fazlasını da alta verelim, olur mu? Kız ne yapıyorsun?
Böyle böyle.
Bant nerede? Ah, teşekkür ederim.
Bunu da pişireceğim.
Buğlem yanakları neydi kızım? Buğlem'in yanakları elma.
Bunu da pişireceğim.
Tamam kızım, sana da vereceğim.
Bunu, bu benimki. Ay.
Yapıştırma şimdi sen kızım, tamam mı?
Tamam yapıştırmadım bak.
Tamam kızım, teşekkür ederim.
Sana yapıştırma sakın.
Hı hı.
Yapıştırma sen de. Ay. E, elime bulaştı bak. E, elime, elime bulaştı bak. E, elime.
Eline mi yapıştı?
Hı hı. Ay.
Hı hı.
E, e, elime yapıştırma sakın.
Tamam kızım, sakın eline yapıştırmayalım.
Ay. Çıkmadı bu. Ay. Elime yapıştırdı öyle.
Eline mi yapıştırdın? Sen yaramaz mısın?
Alamaz diyeyim.
Aferin. Evet, benim kızım yaramaz değil.
Şey.
Sen babayı çok mu seviyorsun kızım?
Ben yapayım.
Tamam, önce ben bir yapıştırayım kızım. Tamam mı? Sonra sen de yapıştırırsın fazladan.
Ben, ben de bu yapıştıracağım.
Hı hı.
Sen de bu yap.
Bak böyle olacak kızım. Tamam mı?
Ben yapayım.
Bak.
Yapıştıracağım.
Fazlasını da altına koyalım kızım.
Ay yapıştı.
Onu mu yapıştırdım? Ama bunu ziyan edemeyiz kızım. Sonra küçük akvaryum alır. Küçük akvaryuma yaparız bunu.
Bunu mu?
Hı hı.
Dede.
Kaplumbağa deden.
Babanın dede.
Kimin dedesi kaplumbağa?
Bunu açmayacağım sakın.
Hı hı, aferin. Benim yine yardımcı olur musun bize?
Sen de.
Annene söyle yardımcı olsun kızım.
Ama da böyle sakın bunu kesme.
Tamam anneciğim, bana yardımcı olur musun de.
Aslında ayar mısın babamı? Ay, ay, çek, çekme yine.
Anneciğim bağır annene kızım.
Ay, anne çıkarmasın.
Anne gel de yardımcı olur musun bize de?
Aşağıdan sen ayar mısın? Gelsene. Gel.
Geldi mi?
Ay, düştü, çıkaramadım ben.
Şimdi bunun arka tarafı sürpriz olacak kızım.
<laughs> Ben de pişireyim.
Sen de mi yapıştıracağım? Tamam. Şimdi ben bunu kaldıracağım. Sen altına ver altına, tamam mı?
Hmm. Bunu bana koymayacağız şimdi bunlara. Pişti mi bu ya? Ay, ay, ay. Şirin oldu, şirin. Bak.
Ne oldu?
Diye, şirin.
Krem oldu. Şimdi yavaştan şöyle.
Ha? Baba açmadı. Ha, baba, baş, başka ver, başka.
Aa bak çok güzel oldu kızım. Başka mı vereyim?
Başka ver. Ben de yapayım.
Tamam, sen de yapacaksın kızım.
Koysana benim anneme.
Hı?
Koysana.
Koyacağım kızım. Sen de buraları böyle yapıştıracaksın. Tamam mı? Önce ben bir yapıştırayım biraz. Getir bana, lazım mı şimdi bana?
Şirin oldu bana.
Ha?
Ver. Yapışmaz.
Yapışmaz mı parmak?
Ay parmak yapışsana. Yapışma böyle benim parmağını.
Buğlem'in parmağı yapışmadı.
Yapışma böyle benim parmağını. Ye. Ay yapışın bu. Yapışın.
Hı?
Hı. Yapışın. Yapışma böyle ben böyle.
Şimdi şöyle yapıştırabilirsin kızım bak.
Ve
Bak ben sana göstereyim, tamam mı?
açın.
Hı, yapıştır böyle gel. Ben tutuyorum, sen yapıştır. Aferin benim kızıma.
Yapıştırdım ben.
Hı hı.
Bunu da yapıştırayım mı? Bunu, bunu mu?
Yapıştır. Hı hı.
Neden?
Bilmem neden.
Yapıştırayım.
Bak diğer tarafını da yapıştırayım mı kızım ben?
Aha. Yapıştır. Ben de mi arıyorum? Ay yapıştırmadım. Ay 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 parmağım çıkmıyor.
Ne oldu parmağına?
Çıkmıyor.
Neden çıkmıyor?
Ay, bu, bu. Parmak yapıştırma. Onun parmağım. Yine aldı bu.
Yine mi oldu? Başka vereyim mi?
Hı hı.
Ama sen çok ziyan ediyorsun kızım.
<laughs> Çok komik.
Kim çok komik?
Bak.
Sen mi?
Yapıştıracağım. Yapıştıracağım.
Bak kızım. Aa.
Ben de yapayım.
Hı?
Çeketiyor mu bunu da?
Şu kenarlarında da yapıştıralım.
Ben de yapıştırıyorum. Yapıştırmıyorum ben. Ay. Yapıştırmadım. Ben de yapıştırayım yine.
Sen de mi yapıştıracaksın? Şimdi biz arkadaşlara bunu gösterelim mi kızım?
Bana ben de yapayım. Yapıştıracağım ben de. Şık şirin oldu yine şirin.
Ne oldu kızım?
Yine şirin oldu bak.
Ha? Şimdi bunu sonra da bir dahakine de şey yapalım, tamam mı kızım? Bu akvaryumu ışıklandıralım. Olur mu?
Hayır.
Akvaryumumuz nasıl oldu kızım?
Ben de yaptım bak.
Evet, sen de yaptın. Sen de yardım ettin. Arkadaşlarına gösterelim mi akvaryumu?
Ben de yaptım.
<laughs> Sen yaparsan olmaz kız öyle.
Ben de yaptım bak.
Tamam, içerisini bir gösterelim.
Aa, ben de yaptım.
Ama içi balıkları görmemiz lazım. Nasıl göreceğiz balıkları?
Böyle bu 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 böyle kariyer kayıyor mu?
Olmaz öyle.
Hayır.
Bir içini göstereyim, sonra yapıştıralım, tamam mı onu da?
Hmm, başlayacağız.
Tamam, yapıştıralım, bir kere gösterelim.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim benim kızım. Bak, Buğlem'in akvaryumunu bu şekilde süsledik. Bakın arkadaşlar, Buğlem'in akvaryumunu bu şekilde süsledik. Çok güzel oldu. Yeni aldığımız balıkları da koyduk akvaryuma. Yeni aldığımız balıklar birisi şu kahverengi. Alttaki de birisi. Şu siyah da birisi.
Aa,
Buğlemciğim, bir sonraki videoda ne yapacağız kızım?
hoş başlayacağız.
Akvaryuma ışık takacağız değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Düşmesin sakın bu. Alıştı mı?
Sakın düşmesin.
Ay.